Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kuzey. Bugün İzmir sahildeyiz.
Nerede sahildeyiz?
İzmir sahil.
Nerede sahil?
Guzelyali, Göztepe.
Heh. Tamam.
Oradayız. Burada bisiklet süreceğim ben.
Evet. Bugün ne günlerden peki?
Çarşamba.
Ne var bugün 11 ile 3 arası? Çocuklara sokağa çıkma izni var. Evet. Hadi bakalım. Seni bekliyoruz. Bakacağız sana hadi.
Tamam.
Evet, hadi bakalım. <laughs> Nihayet muradına erdi. Bisikletle geldi sahile. Tabii ya, çocuklara bu olması lazım ama işte maalesef. Evet, geliyorsun.
Yavaş yavaş yavaş.
Görüyor ya. Evet. Uçuyor Kuzey. <laughs> Nereye çıktı bak bak. <laughs> Evet, şimdi burada seni bekliyoruz bakalım. Evet arkadaşlar. Kuzey güzel bir tur attı ve geldi. Değil mi babacığım? Nasıl, güzel mi? Sahilde ilk defa bisiklet sürüyorsun bu arada.
Evet.
Nasıldı?
İyiydi.
Anlat bakalım bize, nasıl, keyif aldın mı?
Hı hı. Gidiyor. Hızlı gidiyorum ben. Ama giderken hızlı geliyor zaten. Hava geliyor.
Tamam, o zaman arkadaşların herkese selam. Görüşüyoruz değil mi? Bay bay.